sekiz Aralık. Daireye gidecektim ama değişik nedenler ve düşüncelerle bundan vazgeçtim. Bir defa şu İspanya meselesi bir türlü kafamdan çıkmadı. Donna'nın kraliçe olması olacak şey değil. İzin verilemez buna. İlkin İngiltere izin vermez. Sonra bütün Avrupa'yı ilgilendiren siyasi bir mesele bu. Avusturya İmparatoru girer bu işin içine. Bizim efendimiz girer. Bu olay beni öylesine allak bullak etti ki bütün gün kendimi hiçbir işe veremedim. Mavra'nın dediğine göre masada aşırı dalgın oturuyormuşum. Gerçekten de o dalgınlık içinde galiba iki tabağı yere attım. Paramparça oldu tabaklar. Öğleden sonra dağa doğru yürüyüşe çıktım. Öğretici hiçbir sonuç çıkaramadım. Daha çok yatakta yattım ve İspanya meselesini düşündüm. Yıl iki bin, Nisan'ın kırk üçü. Bugün olağanüstü görkemli bir gün. İspanya'da kral var. Aranılıp bulundu kendisi. Bu kral benim. Ben de bugün öğrendim bunu. Açıkçası kafamın içinde şimşek çakmış gibi oldu. Kendimi bir kalem memuru olarak nasıl düşünebildiğimi, böyle bir şeyi hayalimden nasıl geçirebildiğimi anlayamıyorum. Bu kaçık fikir kafamın içine nasıl girmiş olabilir? Allah'tan kimseler bunun farkına varmadı da beni tımarhaneye kapatmaya falan kalkışmadılar. Şu anda her şey ayna gibi apaçık önümde. Meçhulüm olan hiçbir şey yok. Daha önce anlayamıyordum. Bir sis perdesi ardında gibiydi her şey. Bu da sanırım insanların beyninin kafada olduğunu düşünmelerinden kaynaklanıyor. Kesinlikle doğru değil bu. Rüzgarla Hazar Denizi tarafından gelir beyin. Kim olduğumu önce Mavra'ya açıkladım. Karşısında İspanya kralının durmakta olduğunu öğrenince ellerini çırptı. Az kalsın korkudan ölecekti. Aptal. Hayatında daha hiç İspanya kralı görmemiş. Ama ben yine de kendisini yatıştırmaya çalıştım. Lütufkar sözlerle kendisini takdir ettiğimi, zaman zaman çizmelerimi çok kötü boyamış olmasına karşın kendisine içerlemediğime inanmasını sağlamaya çalıştım. Ne de olsa cahil halk. Onlara yüksek meselelerden söz edilmez. Korkmasının nedenine gelince, bütün İspanya krallarının ikinci Philippe'ye benzediklerine inanmasıydı.
Benimle Filippi arasında en ufak bir benzerlik olmadığına ve benim dilenerek yaşayan sefil keşişlerimin de olmadığına kendisini güç bela inandırdım. Daireye gitmedim. Tükürmüşüm dairesine. Yo dostlar, artık tuzağınıza düşüremezsiniz beni. O iğrenç kağıtlarınızı evrak defterlerine kaydetmesi için başkasını bulun siz. Mart Aralık ayın seksen altısı. Gündüzle gece arası. Bugün bizim daire amiri daireye gelmemi söylemeye geldi. Dediğine göre işe gitmeyeli üç hafta olmuş. Gırgır olsun diye gittim daireye. Şube müdürü önünde eğilip özür taklaları atacağımı sandı ama ben aldırmazca baktım kendisine. Ne fazla öfkeli ne de fazla hayırhah. Sonra da hiçbir şeyin farkında değilmiş gibi geçip yerime oturdum. Kalem odasını dolduran domuzlara bir göz gezdirip aranızda kim oturduğunu bir bilseniz diye düşündüm. Allah'ım, Tanrım, nasıl eliniz ayağınıza dolanırdı. Hatta şube müdürünün kendisi tıpkı genel müdürün önünde yaptığı gibi nasıl yerden selamlarla saygılardı beni. Biri getirip özetini çıkarmam için önüme bir takım kağıtlar koydu. Elimi bile sürmedim. Biraz sonra herkeste bir telaş başladı. Dediklerine göre ekselansları genel müdür geliyormuş. Birçokları kendilerini gösterebilmek için girişe doğru seyirtti. Ama ben yerimden bile kımıldamadım. Tam bizim bölümün önünden geçerken herkes ceketinin düğmesini ilikledi. Ama ben yerimden bile kımıldamadım. Genel müdür de kim oluyor? Kim oluyor ki önünde ayağa kalkacağım? Asla. Hem neresi müdür o mantar herifin? Evet, mantar. Bildiğiniz sıradan bir mantar. Nasıl mantar derseniz şişelerin ağzına tıkanan mantarlar gibi bir mantar işte. Beni asıl keyiflendiren şey ise önüme imzalamam için bir takım kağıtları sokuşturmaları oldu. Sanıyorlar ki ben alelade bir masa şefiyim ve evrakların ancak en dibinde bir köşeye minnacık bir paraf atarım. Siz öyle sanın. Şimdi yaptığımı görünce çok şaşıracaksınız. En göz alıcı yere, tam genel müdürün imzasını attığı köşeye sekizinci Ferdinand diye bastım imzayı. Nasıl benzeri görülmemiş bir sessizlik kapladı bütün kalem odasını. Benimse tek yaptığım tebaam olduğunuzu belirten bağlılık sözlerine gerek yok anlamında elimi şöyle hafifçe oynatmak oldu.
Sonra da dışarı çıktım ve doğruca genel müdürün evine gittim. Kendisi evde yoktu. Uşak önce beni içeri bırakmak istemedi ama sözlerimi duyduktan sonra iki elini çaresizce yanına bırakıverdi. Doğruca giyinme odasına daldım. Asil bayan ayna önünde oturuyordu. Beni görünce yerinden sıçrayıp dehşet içinde geriledi. Ancak ben kendisine İspanya kralı olduğumu söylemedim. Tek söylediğim kendisini büyük bir mutluluğun beklemekte olduğu. Bunun kendisinin hayal bile edemeyeceği çapta bir mutluluk olduğu ve çekemeyenlerimizin bütün fitne ve fesatlarına karşın birlikteliğimizin kaçınılmaz olduğu oldu. Daha fazla bir şey söylemek istemedim ve dışarı çıktım. Ah, şu kadın denen sinsi, hilekar yaratık. Şimdi anlayabiliyorum kadınların iç yüzünü. Bugüne dek kadınların kime aşık olduğunu kimseler bilmiyordu. Bunu ilk anlayan ben oldum. Kadın şeytana aşıktır. Kesinlikle şaka falan etmiyorum. Fizikçiler saçmalar dururlar. Kadın şöyle şöyle bir varlıktır falan diye. İşte görüyor musunuz? Birinci balkondaki locasından dürbününü doğrultmuş bakıyor. Kime bakıyor peki? Diyeceksiniz ki şu göğsünde nişanı olan şişkoya bakıyor. Yanılıyorsunuz. Nişanlı şişkonun hemen ardında duran şeytana bakıyor. Dikkat! Şeytan şişkonun ceketinin altına saklandı. Bakın, orada başıyla razılık işareti veriyor kadına. Tamam, artık onundur kadın. Evet, onundur. Ve bütün bu kişiler ortalıkta dal kavukluk ederek, yalakalık ederek dönenip dururlar. Ve de ortalığa çıkıp bağır bağır yurtsever olduklarını ve daha bilmem neleri haykırırlar. Bunlar icare peşinde olan, kira parası peşinde olan yurtseverlerdir. Bu ikbalperestler, bu din bezirganları anayı da, babayı da, Tanrı'yı da gözlerini kırpmadan para için satarlar. Evet, bütün bunlar ikbalperestlikten başka bir şey değil. Ve bu ikbalperestliğin tohumu da insan dilinin altında küçük bir kabarcık bulunur. O kabarcığın içinde de toplu iğne başı kadar bir kurtçuk. İşte oradadır. Ve bütün bunlar kimin başının altından çıkıyor diyecek olursanız eğer, söyleyeyim. Bir berber tabibin başının altından çıkıyor. Adı şimdi aklıma gelmiyor. Ne var ki bu düzenbaz berber tabibin ebe olacak bir koca karıyla el ele verecek tüm dünyaya Muhammed dilinin yaymaya çalıştığı herkesçe biliniyor. O yüzden olsa gerek, söylendiğine göre Fransa'da daha şimdiden halkın büyük çoğunluğu eski dinini bırakıp Müslümanlığı benimsemiş.
Herhangi bir ay, gün belli değil. Incognito olarak, yani kendimi tanımadan Nevski bulvarında dolaşıyordum. Derken bir baktım İmparator Hazretleri arabalarıyla geçiyorlar. Herkesin şapkasını çıkarıp selam verdiğini görünce ben de şapkamı çıkarıp selamladım kendisini. Ama İspanya kralı olduğumu belli etmeden yaptım bunu. Halka böyle sokak ortasında kendimin kim olduğunu açıklamayı uygun bulmadım. Bunu önce sarayda yapmam gerekirdi. Peki niye yapmıyordum? Çünkü bir kral kostümüm yoktu. Gidip terziye şöyle dört dörtlük bir kral giysisi diktireyim dedim ama bunların hepsi eşek. Mesleklerine saygı duymadıkları gibi işi tümden üçkağıtçılığa vurmuşlar. Büyük bir kısmı da ağzını ayıra ayıra orada burada dolaşıyor. Sonunda topu topu iki kez giydiğim takım elbisemi pelerine dönüştürmek geldi aklıma. Ve terzi olacak dürüzler bozup berbat etmesinler diye de bu işi kendim yapmaya karar verdim. Kimsenin görmemesi için kapıyı kilitleyip elime bir makas aldım ve elbisemin her yanını kestim. Amacım elbiseme bambaşka bir şekil vermekti. Bir şey var ama onun da ne olduğu belli değil. Pelerinim tümüyle hazırdı ve dikilmişti. Giydiğimde Mavra onu üzerimde görünce çığlığı bastı. Evet, her şey tamamdı. Ama ben yine de saraya gitme konusunda kararsızdım. Henüz İspanya'da beklediğim temsilciler gelmemişti. Böyle paldır küldür tek başına gitmek yakışıksız bir davranış olurdu ve benim ağırlığıma denk düşmezdi. Her an gelmelerini bekliyorum temsilcilerin. Ayın biri. Temsilcilerin bu kadar ağırdan alışları beni çok şaşırttı. Bu kadar gecikmelerinin nedeni ne olabilir? Sakın Fransa olmasın. Dünyada şu Fransızlar kadar yaralı parmağı işemeyen bir millet daha yoktur. İspanyol temsilcilerin gelip gelmediğini öğrenmek için postaneye gittim. Ama posta müdürü olacak ahmağın hiçbir şeyden haberi yoktu. Burada İspanya temsilcileri falan yok dedi. Mektup yazarsam belirlenen tarife üzerinden kabulünü yaparlarmış. Hey ya Rabbim! Ne mektubu yahu? Ne ilgim var benim mektup denen saçmalıkla? Eczacılar yazar mektubu. Madrid, otuz Şubat. Ve işte İspanya'dayım. Ve işte bu iş öyle hızla olup bitti ki hala kendime gelebildiğimi söyleyemem. Bugün sabah erkenden İspanyol temsilciler geldiler. Onlarla birlikte bir arabaya bindim. İnanılmaz bir hızlılık gibi geldi bana.
Yani o kadar hızlıydık ki yarım saat içinde İspanya sınırına ulaştık gibi geldi. Aslında şimdi Avrupa'nın her yanında dökme demirden yollar ve vapurlar akıl almaz bir hızla bir yerden bir yere götürüyor milleti. Tuhaf memleket şu İspanya. Sarayda girdiğim ilk odada başları tıraşlı bir sürü adam gördüm. Ama çok geçmeden bunların İspanyol soylularıyla ordu mensupları olduğunu anladım. Çünkü bir tek onlar kafalarını böyle tıraş ederler. Yalnız başbakanın davranışları biraz tuhafıma gitti. Beni kolumdan tutup küçük bir odaya itti ve uslu uslu otur. Eğer Kral Ferdinand olduğunu söyleyecek olursan anandan doğduğuna pişman ederim seni, dedi. Bunun bir tür ayartma, baştan çıkarma ya da kışkırtma gibi bir şey olduğunu anladığım için tavrım olumsuz oldu. Bunun üzerine başbakan sopasını sırtıma iki kez öyle şiddetli indirdi ki acıdan haykırmamak için kendimi güç tuttum. Tuttum çünkü bunun yüksek görevlere getirilenlere uygulanan eski bir şövalye geleneği olduğunu hatırladım. İspanya'da da hala bu eski geleneklere uyuluyordu. Yalnız kalınca devlet işleriyle uğraşmaya başladım. İlk bulduğum şey Çin'le İspanya'nın aynı ülke olduğu. İnsanlar cahilliklerinden bunları ayrı ayrı ülkeler olarak görüyorlardı. İnanmazsınız, elinize kağıt kalem alıp İspanya yazın, kaleminizin kağıda çiziktireceği yazı Çin olacaktır. Ama benim kafamı asıl yarın olacak olan başka bir olay meşgul ediyor. Yarın yedide pek tuhaf bir olay olacak ve dünya ayın üzerine oturacak. Ünlü İngiliz kimyager Wellington da bunun böyle olacağını yazıyor. Ayın o narin, kırılgan yapısı aklıma geldikçe itiraf ederim ki müthiş tedirgin oluyorum. Ayı çoğunlukla Hamburg'da yapıyorlar. Fakat berbat mı berbat oluyor yaptıkları ay. İngiltere'nin bu işe kayıtsız kalmasını da aklım almıyor. Topal bir fıçıcıya ay yaptırırsan bu kadar olur. Aptal herif yapımda zeytinyağlı halat yerine katranlı halat kullandığı için insanın burnunun direğini kıran berbat bir koku kapladı bütün dünyayı. Ayın böylesine nazik, kırılgan bir top olmasından dolayıdır ki insanlar ayda yaşamıyorlar.
Şu anda orada yalnızca burunlar yaşıyor. Bu yüzdendir ki baktığımız zaman yüzümüzde burnumuzu göremiyoruz. Çünkü burunlarımız ayda bulunuyorlar. Dünya gibi kocaman, hantal bir kütlenin ayın üzerine oturunca burunlarımızı yamyası edeceğini düşününce yüreğim öyle sıkıştı ki çoraplarımı, ayakkabılarımı giydiğim gibi güvenlik güçlerine bu oturmayı engellemelerini emretmek için doğru Devlet Konseyi toplantı salonuna koştum. Konsey toplantı salonu hınca hınç, başları tıraşlı soylularla doluydu. Bunlar öyle akıllı insanlardı ki benim daha baylar, acilen ayı kurtarmamız gerek. Çünkü dünya ayın üzerine oturacak dememle beraber benim kral buyruğumu yerine getirmek ve ayı yakalamak için hemen atılıp duvarları tırmanmaya başladılar. Ama bu sırada başbakan içeri girdi. Onu gören herkes dört bir yana dağıldı. Ben kral olarak tabii tek başıma kaldım. Ama şu başbakana da hayret yani. Beni gene sopasıyla döve döve odama soktu. Burada da halk törelerinin gelenek ve göreneklerinin İspanya'da ne denli güçlü olduğunu anlıyoruz. Aynı yılın Şubat'tan sonraki Ocak ayı. Şu İspanya'nın ne biçim memleket olduğunu hiç aklım ermedi. Halkın gelenek ve görenekleriyle sarayın protokol kuralları anlaşılır gibi değildi. Bir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Kesinlikle hiçbir şey anlamıyorum. Bugün keşiş olmak istemediğimi gırtlağımı yırtarcasına haykırmama karşın yine de saçlarımı kazıdılar. Kafama buzlu su damlatmaya başlamalarından sonra olup bitenleri ise hiç anımsayamıyorum. Şimdiye dek hiç yaşamadığım bir cehennem azabıydı bu. Cin tutmuş gibiydim. Beni güçlükle tutabiliyorlardı. Bu tuhaf geleneğin anlamı ne olabilirdi? Aptal bir gelenekti bu. Anlamsızdı. Bugüne dek bu türden gelenekleri ortadan kaldırmayan kralların basiretsizliği anlaşılır gibi değil. Yaşadıklarımı, elde bulunan verileri şöyle etraflıca düşününce Engizisyon'a çattığım ve başbakanın da başbakan değil, baş engizasyoncu olduğu sonuca çıkıyordu. Yalnız anlayamadığım şey bir kralın nasıl olup da Engizisyon'un eline düşebildiğiydi. Sakın bu işte yine Fransa'nın parmağı olmasın. Ve özellikle de Polinyak'ın. Ah, ne anasının gözüdür şu Polignac. Bana dünyayı zindan etmek için ant içtiğine eminim. Asla peşimi bırakmayacaktır. Ama senin ipinin de İngilizlerin elinde olduğunu biliyorum. Ne ince siyasetçidir şu İngiliz. Ne kurnaz tilkidir. Dünya alem bilir ki İngiliz enfiye çekti mi Fransa hapşırır.
Ayın yirmi beşi. Bugün baş engizasyoncu odama geldi ama ben ayak seslerini daha uzaktan tanıdığım için sandalyemin altına gizlendim. Beni görmeyince önce Poprişçin diye bağırdı. Hiç ses çıkarmadım. Bunun üzerine Aksenti Ivanov, kalem memuru, soylu kişi diye yeniden bağırdı. Yine hiç ses çıkarmadım. Üçüncü seslenişi şöyle oldu. Sekizinci Ferdinand, İspanya Kralı. Az kalsın sandalyenin altından başımı uzatacaktım ama biraz düşününce vazgeçtim. Yok kardeş dedim. Beni kandıramazsın. Artık seni tanıyoruz. Yeniden kafama buzlu sular damlatacaksın değil mi? Ne var ki beni gördü ve sopasıyla vura vura sandalyenin altından çıkardı. Şu lanet sopanın indiği yerde nasıl acıyor. Yine de bütün çektiklerimin bir ödülü oldu. Bir buluş gerçekleştirdim. Buluşum şu. Her horozun bir İspanyası vardır. Ve bu İspanya horozun tüylerinin altında gizlidir. Neyse, baş engizasyoncu bir sürü cezalandırma tehditleri savurduktan sonra odamdan çıkıp gitti. Onun bu asıp kesmelerini umursamadım bile. Çünkü İngilizlerin elinde bir oyuncaktı bu engizasyoncu ve gücü bana karşı duyduğu kinin büyüklüğünce değildi. Şubat otuz dört, yıl üç yüz kırk dokuz. Hayır, artık dayanacak gücüm kalmadı. Tanrım, neler yapıyorlar bana? Kafama buzlu sular akıtıyorlar. Beni dinlemiyorlar. Neler çektiğimi görmüyorlar. Ne yaptım ben onlara? Niçin çektiriyorlar bana bütün bu acıları? Benden, benim gibi garip bir insandan ne istiyorlar? Ben ne verebilirim ki onlara? Neyim var ki ne vereyim? Onların bana çektirdiği bu acılara katlanacak gücüm yok. Başım cayır cayır yanıyor. Her şey gözlerimin önünde fırıl fırıl dönüyor. Kurtarın beni. Alın beni bunların elinden. Bana şimşek gibi hızlı atlar, koşulu bir troyak verin. Otur yerine arabacım. Çın çın öt troyakımın minik çanları. Şahlanıp uçun yağız atlarım. Götürün beni buralardan. Haydi. Daha hızlı, daha hızlı. Buralara dair gözüm hiçbir şey görmemeli. İşte gökte bulutlar yığılmaya başladı. İşte uzaklarda bir yıldız parlıyor. Kararan ağaçlarıyla ve ay dedesiyle orman hızla geçiyor altımdan. Mavi sisler dağılıp çözülüyor aşağılarda ve ben sisler içinde bir telin tınlamasını duyuyorum. Bir yanda deniz, bir yanda İtalya. İşte yoksul Rus kulübeleri belirmeye başladı aşağılarda. Şu ötelerde usul usul ağaran ev benim mi?
Ya pencerenin önünde oturan kadın annem mi? Anacığım, kurtar bu perişan oğlunu. Onun ağrılı başcağızına gözyaşlarını damlat. Bak neler çektirdiler oğulcuğuna. Zavallı oğulcuğunu bağrına bas anacığım. Ona bu dünyada yer yok. Her yerden kovup kovalıyorlar onu. Anacığım, şu zavallı yavruna acı. Birden aklıma geldi. Cezayir Bey'in tam burnunun altında koca bir beni olduğunu biliyor muydunuz?